NeKADAR TV YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Teşkilat dizisinin 26. bölümünde neler olacak, yeni fragman yayınlandı. MİT yani Milli İstihbarat Teşkilatı'nı konu alan Teşkilat dizisinin 26. yeni bölümünden ilk fragmanında MİT ajanı Serdar, kaçırıldığı dönemde Yıldırım tarafından uygulanan beyin kontrolü yöntemiyle bir emir alıyor.
Ekibe ve ülkesine
Zarar vermek istemeyen Serdar ise başına silahı dayayarak intihar etmek istiyor. Çağlar Ertuğrul'un diziden ayrılıp ayrılmadığı ise merak konusu oldu. Başrollerinde Çağlar Ertuğrul, Deniz Baysal Yurtçu, Mesut Akusta, Ezgi Eyüboğlu, Ezgi Şenler, Mehmet Usta, Tuncer Salman, Nihat Altınkaya, Serdar Yeğin, Turgut Tunçalp, Gürkan Uygun ve Hakan Boyav'ın yer aldığı Teşkilat dizisinin merakla beklenen 26. bölüm fragmanı yayınlandı. Dizinin yeni bölümünde ise Serdar'ın yaşadıkları gündeme gelecek. MİT'in özel ekibi Türkiye'ye düzenlenmeyi planlanan büyük saldırıyı önlemeye çalışıyor.
Ekibe
Gönderilen mesajda, ilk bomba Türkiye'nin kalbinde patlayacak. 12 saatte bir yeni bomba patlayacak, deniliyor. Diğer yandan ise Serdar, kaçırıldığı dönemde beynine uygulanan uzaktan kontrol yöntemiyle bir emir alıyor. Serdar'a, yolun sonuna geldin. Bugün Türkiye'nin kaderini değiştireceksin, deniliyor. Serdar ise, madem gün bugün o zaman vatan uğruna ölmek için güzel bir gün, diyerek başına silahı dayıyor. Altın Kelebek'te Tamer Karadağlı'ya yaptığı göndermeyle gündem gelen Çağlar Ertuğrul'un Teşkilat'ın yeni bölümünde diziye veda edip etmeyeceği belli olacak. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve abone olarak destek olmayı unutmayın, sevgiyle kalın.